Slender Silhouette.
üç numara, son yarışında elde ettiği derece ile dikkatleri üzerine çekmiş olan bu at, güçlü kanı ve genç yaşı ile potansiyel taşımakta.
Follow Your Heart.
on numara, sonuçlarının olumlu olduğu bir performansa sahip olup, Jokey ile uyumu sayesinde sürpriz bir başarı elde edebilir.
North Point.
beş numara, yarıştaki formu ve geçmiş sonuçlarıyla dikkat çeken bu at, koşunun erken aşamalarını iyi değerlendirebilir.
Dream World.
üç numara, bu at son yarışında gösterdiği performansla dikkat çekiyor ve formda bir durumda. İyi bir start alması halinde yarışta öne çıkabilir.
Black Cheetah.
on bir numara, son derece istikrarlı bir performansa sahip olan bu at, önemli bir avantajla yarışa katılacak. Rakiplerini geride bırakma potansiyeli yüksek.
Clair de Lune.
bir numara, önceki yarışlarında gösterdiği performansıyla dikkat çeken bu at, uygun pist ve mesafe için iyi bir tercih olabilir. Hızlı bir çıkış yaparsa sürpriz yapabilir.
Easy Money.
bir numara, son yarışlarında iyi performans sergileyen bu at, sağlam bir geçmişe sahip ve koşunun favorileri arasında, hızı ve dayanıklılığı ile dikkat çekiyor.
King Viserys.
sekiz numara, geçtiğimiz yarışlarda gösterdiği form ile öne çıkıyor. Özellikle start sonrası hızlı bir ivme kazanma potansiyeli var.
Rattlesnake.
üç numara, son derece yetenekli bir at olarak biliniyor. Ağırlığından dolayı handikabı biraz zorlayabilir ama şansı yüksek.
Peace of Mind.
on numara, yarış geçmişi oldukça tatmin edici. Hızlı koşu serileri ile dikkat çekiyor ve potansiyel bir sürpriz yapabilir. Mahı Sensatıyın, dört numara, son koşusundaki performansı oldukça etkileyici. Favori olabilecek bir diğer atla kıyaslandığında daha önceki yarışlarda gösterdiği form dikkat çekiyor.
Golden Tatiana.
bir numara, yaşına rağmen bu yarışta iyi bir performans sergileyebilir. Son başarıları onu dikkat çekici hale getiriyor. Yukarıda bahsedilen ata yakın bir akış sergilemesi muhtemel.
Babylicious.
dokuz numara, son altı koşusundaki istikrarlı sonuçlarıyla öne çıkıyor. Hızlı bir başlangıç yapması halinde iyi bir derece elde edebilir.
Future Variety.
üç numara, son zamanlarda elde ettiği dereceler olumlu bir performans sergilemesini sağlıyor. Geçmişteki yarışları dikkate alındığında, rekabet edebilecek güce sahip.
Lion Rampart.
altı numara, son altı yarışındaki istikrarlı performansı ve elverişli kilo avantajı, onun kazanma şansını artırıyor. Favoriler arasında değerlendirilmesi gereken bir isim. Unbeldi. dört numara, geçtiğimiz yarışlarda gösterdiği performans ve iyi gidişatı, onu dikkate değer kılıyor. Potansiyeli ile yarışta sürpriz yapma ihtimali var.
Umfula, üç numara, son altı koşusundaki performansı dikkat çekici ve son zamanlarda yükselen bir form grafiği sergiliyor.
To the Moon and Back.
bir numara, geçmişteki dereceleri ve jokeyinin tecrübesi, bu koşuda şansını artırıyor.
Repetition.
iki numara, son koşularında yaşadığı isteksizlikler olsa da, daha önceki performansları ona avantaj sağlayabilir.
Green Mandarin.
altı numara, son yarışlarındaki istikrarlı dereceleri, potansiyelini gözler önüne seriyor ve bir sürpriz yapabilir.
Bombers in the Sky.
üç numara, bu at, son altı yarışında gösterdiği tutarlılık ile dikkat çekiyor. Özellikle son derecelerinde gösterdiği performans, potansiyel bir kazanan olabileceğini gösteriyor.
Triple Time.
dört numara, yarış geçmişine bakıldığında, bu atın sürekli olarak iyi sonuçlar elde ettiği görülüyor. Koşunun zorluk derecesine rağmen, öne çıkabilecek bir rakip gibi duruyor.
Holding Thumbs.
beş numara, son dönem formu oldukça etkileyici olan bu at, son altı yarışında birinci olduğu koşularla dikkat çekiyor. Bu yarışta da iddialı olabilir.
One Stripe.
iki numara, son altı yarışında sürekli yüksek dereceler elde ederek formunu sürdürüyor. Bu koşuda favori gösterilebilir.
Coastal Commander.
beş numara, son dönemlerdeki yarışlarında istikrarlı bir performans sergileyerek dikkat çekiyor. Hızlı bir başlangıç yaparsa başarı elde edebilir.
Great Plains.
yedi numara, son yarışında sergilediği performansla potansiyelini gösterdi. Bu yarışta da iyi bir sonuç alabilir.
Empire State.
on numara, son altı yarışındaki dereceleri ile dikkat çekiyor. İçinde bulunduğu grup içinde güçlü bir aday olarak öne çıkabilir.
Billy Bowlegs.
iki numara, son altı koşusundaki performansı oldukça dikkat çekici. Daha önceki yarışındaki atakları, bu koşuda da benzer şekilde kendini gösterebilir.
Celtic Rumors.
beş numara, son yarışlarında istikrarlı bir performans gösterdi. Pist koşullarına uyum sağlarsa, öne çıkma potansiyeli var.